Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün nefis bol biberli domates ve soğanın sarımsak aromalı havuçlu patates yemeği yapacağım. Öncelikle soğanımı ve sarımsağımı kavurduktan sonra biberlerimi ekleyeceğim ikinci aşama. Daha sonra domateslerimi ince ince doğrayıp ilave edeceğim. Hafif haşladığım patates ve havuçlarımı haşladıktan sonra süzüp içine koyacağım. Çok lezzetli oluyor haşlayınca. Haşladığım suyu da ilave ediyorum. Vitamini hiç kaybolmamış oluyor sevgili takipçilerim. Öncelikle soğanlarımı ince ince doğramakla başlıyorum. Ve patates havuçlarımı da ocakta düdüklüme koyuyorum. Şimdi sevgili takipçi, patatesim ve havucum burada haşlanırken ben de o sırada soğanımı doğradım, doğrayıp sarımsağımı, biberimi ve domateslerimi doğradım. Bir kaşık salça, domates salçası, baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, tuz ve çok azıcık kimyon baharatımı ayarlayıp bekliyorum. Yemeklerim yapmak için tencereme yağımı koyup soğanımı, sarımsağımı kavuracağım. Ben o sırada biberimi ve domatesimi haşlandıktan sonra suyuyla beraber ilave edeceğim. Soğanımı ısınan yağıma attım sevgili takipçilerim. Güzelce kavrulduktan sonra sarımsağımı, biberimi ve domatesimi ekleyeceğim. Buram buram mis gibi kokan sarımsağımı da soğanıma ilave ettim. Ve domateslerimi de ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Yemeğimizin iç harcı iyice piştikten sonra salçamı ve baharatlarımı koyacağım. Salça olarak ben domates salçası kullandım. Arzu eden biber salçası da ekleyebilir sevgili takipçilerim. Baharatlarımı hemen tekrar sayayım. Salçasına eşlik eden baharatlarım: kırmızı toz biber, çok azıcık kimyon, karabiber, pul biber ve tuz sevgili takipçilerim. Evet, patatesimiz ve havuçlarımız haşlandı. Şimdi suyunu ayrı bir yerde süzüyorum. Böyle süzdüm. Süzdüğüm sebze suyumu yemeğime ilave edeceğim. Böylelikle yemeğiniz vitamin değeri kaybolmamış olacak. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Şöyle. Ve onun akabinde salçamızı ilave ettim. Havuçlu patateslerimizi ilave ettikten sonra sebze suyunu koyuyorum. Evet sevgili takipçilerim, haşlanan patates havuç suyunu sebze suyu olarak koydum. Vitaminli nefis havuçlu patates yemeğim pişiyor.
Evet, bu lezzetli havuçlu, patatesli, nefis sarımsak aromalı patates yemeğini siz de yapabilirsiniz. Evde Yemek kanalına gelerek abone olup videomu sonuna kadar izleyiniz. Abone olduktan sonra beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Şimdi patates yemeğim pişecek. Nefis havuçlu patates yemeğim piştikten sonra son halini sizlere göstereceğim. Dünden makarna yemeğim var. Yanına ek olarak patates yemeği yaptım ana yemek olarak. Evet sevgili takipçilerim, nefis havuçlu patates yemeğim harika sarımsak aromalı pişti. Siz de bu lezzeti yapabilirsiniz. Siz de benim gibi haşladığınız havuç ve patates suyu, sebze suyunu vitamini kaybetmesin diye yemeğiniz ilave edebilirsiniz. Herkese afiyet, şifa olsun. Evde Yemek kanalına gelip abone olmayı ve emeğim için ve sizin güzel değerli zamanınız için videoyu sonuna kadar izleyip abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.